Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni görüntülerim var Yağmur Yüksel'den. Yüksel'in o muhteşem sahnesinden sonra Yağmur Yüksel'i dışarıda bekleyen hayranlarına sevgisini böyle bildirdi. Aynı zamanda rol arkadaşı yanından ayrılmadı. Bundan Yağmur Yüksel'in en çok yakınında olan rol arkadaşı ve annesi oldu. İşte görüntülerde gördüğünüz gibi Yağmur Yüksel o muhteşem görüntülerini kendi hesabında paylaştı. O sahnenin görüntüleri tüm hayranları tarafından dünyanın her yerinde izlenildi ve beğenildi. Bu görüntülerin devamını istiyorsanız videonu beğenmeyi unutmayın. Yeni görüntüler kendi hesabımda Magazin Turu kanalımda paylaşayım. İyi seyirler, hoşçakalın. Görüntülerin devamında Yağmur Yüksel'in annesini görmüş olacaksınız. İşte herkesin gözü Yağmur'da ve alkışlıyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şu Yağmur Yüksel'in annesi ve sahneden hemen iner inmez ilk kucakladığı ve sevgisini gösterdiği annesi oluyor tabii ki.